Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol challenge çekiyoruz. Kale burada. Top burada. Ben burada. Şimdi kendi kendime challenge'lar yapacağım ve like ve abone olmayı unutmayın. Lütfen like ve abone olun lütfen. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün normal şut deneyeceğim. Yani normal şutları deneyeceğim. Çekiyorum. Ay şansıma. Kamera yüzünden yapamadım. Lan top gel buraya. Evet arkadaşlar. Hop. Şimdi vuruyorum. Falso denedim, o da olmadı arkadaşlar. Şimdi falso deneyeceğiz. İlk önce normal şutlardan biraz atalım. Yani antrenman olsun. Atamıyorum arkadaşlar. Like ve abone olun. Atayım, bana güç verin. Like ve abone. Like'ları çökeltin. Kafa atın, yumruk atın, her şeyi atın. Like ve abone olduğunuz için attım. Bakın arkadaşlar. Şimdi falsoya geçtik. Falso. Şuradan falsoyu ver. Top. Şuradan falsoyu vereceğim arkadaşlar. Lan vuramadım. Arkadaşlar gidiyor. Direkt. Bir daha vuracağım. Falso geliyor. Falso ve gol. Kaleyi kırdı Emirhan. Evet arkadaşlar, şimdi bakmadan çekeceğim. Siz kaleyi görüyorsunuzdur umarım. Bakmıyorum. Böyle vuracağım arkadaşlar. Şöyle. Vuruyorum. 3, 2, 1. Like ve abone olmayı unutmayın. Ay direkt de patladı. Olmuyor arkadaşlar. Benim nefesim yok herhalde. Evet, deniyoruz. Allah. Şimdi arkadaşlar siz topu görüyorsunuz. Diyorum 3, 2, 1. Gol! Gol! Şimdi üst direk, yan direklere vuracağız arkadaşlar. Yan direk. Vurdum. Hem vurdum hem gol oldu diyecektim. Vuramadım. İlk önce şöyle deniyoruz. Arkadaşlar ben bot oldum. Top kaçtı. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Çok yoruldum. Ama sizin için değer. Yan direk vuruyorum. Yan direk. Şimdi ikinci yan direğe vuruyoruz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu sizin için. Gol oldu. <laughs> Arkadaşlar like ve abone olun. Güç gelsin. Güç güç. Kırın butonları, kırın. Gol. Yan direk. Yan direk. Yan direk. Şimdi üst direğe geçtik. Üst direk biraz zor arkadaşlar. Gol oldu arkadaşlar. Bu da olur. Şimdi üst direği vurmamız için hesaplama yapmamız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bunu her zaman diyorum. Artık odaklanmam lazım. Hop. Ay! Vuruyordum. Gelmedi arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah, top gidiyor. Vuruyorum. Yan direk. Arkadaşlar yan direk. Yan direkleri kaldırın, üst direk kalsın. Ah. Hop. Ya arkadaşlar top benim mağarama kaçtı. Size gizli geçitimi de göstereyim. Bir dakika burada. Arkadaşlar topu alıp geldim, merak etmeyin. Vuruyorum. Oy girdi. Ben de göremedim ki. Herhalde olmuştur. Şimdi arkadaşlar antrenman yapacağız. Arkadaşlar bunu yapacağım sizin için. Voley ve rovaşata yapacağım arkadaşlar.